Evet, sonunda Eskişehir'deyim. Niye sonunda? Çünkü dün yolda bayağı rahatsızlandım. Dur kalk dur kalk, neyse. O benim hikayem. Şimdi gelelim sizin hikayeye. Sabah sabah Eskişehir bana ne anlattı biliyor musun? Kasarak bir şey yaratmak, yani zorlama bir şey yaratmak, böyle suni organ gibi. Yani evet, anlıyorum, çok uğraşmışlar. Keşke bütün Anadolu şehirleri de böyle olsa. Ama bir şey eksik. Doğallık eksik. Hep model alınmış, benzetilmeye çalışmış ama o değil yani, aslı değil, onu anlıyorsun. Hani her şehrin kendine göre bir dokusu, bir yapısı olması ve o sebeple de o şehirlerin ziyaret edilmesi, tercih edilmesi falan, bunlar önemli. Ama böyle hani her şey İstanbul bozması, büyükşehir bozması gibi olduğunda açıkçası olmuyor. O onu yapmış, bu bunu yapmış. İşte ben de onun gibi yapayım, onun gibi yapayım diye bir şey dediğinde sen kendi özelliğinden vazgeçiyorsun. Sana özel olan şeyi bul. Sende ne özel? Senin neyin farklı? Sen hangi özelliğinle sensin? İşte bu önemli. Evet, bazen çok zor. Hele bu kadar sosyal medya araçlarının bu kadar yoğun elimizde olduğu bir durumda hep o öyle yaptı, bu böyle yaptı. Sana ne? Kim ne yaparsa yapsın. Sen kendi işine bak. Türk kahvesi duble sabahları olmazsa olmazım. Onun da bir hikayesi var. Sonradan buldum. Yani dur, hazır sırası gelmişken anlatayım. Sabahları çay içemem. Çay içtim mi ufacık böyle bir bulantı hali falan olur. Adada yaşıyorum. Bir arkadaşım var. Beraber sabahları yürüyüş yapıyoruz. Bir sabah böyle Nizam'ın orada bir koku geliyor. Kahve kokusu yoğun. Sabah 7.30 falan ama. Allah Allah dedik. Benim o zaman kızımın köpeği de var, Şiva. Allah rahmet eylesin. Yürüyüş şeye, Nizam'a, böyle suyun içinde yarı beline kadar bir adam suyun üstünde kahvesini içiyor. Günaydın dedik ama ondan ve bizden başka kimse yok. Bir de bir ufacık büfe var. O büfenin sahibi. Dedim ki bütün dedim koyu kahve kokutmuşsunuz ya. Yani bu nasıl bir koku? Aa, buyurun dedi, size de ikram edeyim. Flört. <laughs> Yok yok, adam İtalya'dan gelmiş. İtalya'da yaşıyormuş işte, adada evi varmış falan. Olur dedim ama sonra ya dedim, beni dedim sabahları dedim çay bozuyor. Böyle yani hatırınız için içeceğim ama biliyorum sonunda da hastalanacağım. Hemen koşa koşa eve gitmemiz lazım. Kahvaltımızı yapmamız lazım. Neyse adam ya şey dedi. Yok yok dedi, siz dedi bir için de dedi. Anlayacaksınız dedi. Çok iyi gelir. İçtik. Kalktık sonra. Bana bir şey olmadı. Yani gayet iyi midem. Hatta midem oturdu yani. <laughs> Şimdi özgünlük kısmına geleceğim. Sonra annemin anlattığı hikayeler aklıma geldi. Zamanında anneannem, dedem Urfa'da İl Özel İdare Müdürü. Anneannemle sabahın 6'sında kalkarlar, böyle tandırın içinde yatarlarmış. Tandır ne demekse sonradan öğrendim de o zaman anlatıldığını anlamıyordum. Tandırı ben sadece yiyecek bir şey zannediyordum. <laughs> Gülünce ciğerlerim ağrıyor ya. Annem bu hikayeleri anlattığı zaman hep hayretle dinlerdim. Çünkü şey derdi işte, nenen sigarasını sarardı. Köze de şeyi koyardı, kahve cezveyi. İşte dedenle beraber sabah yorganın altında tandırın içinde işte kahvelerini içerken komşu bir Ayşe teyze mi neyse adını unuttum, atıyorum kafadan. O gelirmiş, o da beraber oturur sabah sohbet ederlermiş. Hep beraber <laughs> yorganın altında kahveler ve sigaralar. <laughs> Nasıl işte yaşıyor bunlar falan diye çok garibime giderdi. Yani şimdi oradan lafı <clears throat> özgün olmaya bağlayacağım.
Ben anladım ki benim genetik mirasımda sabahları kahve içmek varmış. Babamı modelleyip sabah aç karnına <laughs> çay içtiğimde ben ben olmuyordum ama ne zaman ki kahve, artık yani çorba gibi içiyorum yani böyle şey de değil yani. Hani artık aşırıya kaçıyor. Sabah bir tane içtim evden çıkmadan. Şimdi bu ikincisi. Ama burada olma nedenim de çok eski bir akrabamızı buldum. Annemin kuzeni. İşte bu hikayeleri canlı canlı dinlediğim 90 yaşında bir amcamız, dedemin erkek kardeşinin oğlu 90 yaşında. Orayı işte o kahve hikayeleri falan dün akşam onu anlattırdım taze taze sıcağından. Özgün olmaktan bahsediyorum. Yani eğer genetiğinde bu varsa ve sen bu yolda gidiyorsan hiçbir şey sana takma kol takma bacak gibi gelmeyecek. Eskişehir gibi. Bana çok güzel, ellerine sağlık ama bana biraz özgünlüğün dışında bir alan gibi geldi. Siz öyle yapmayın. Siz kendi değerlerinize bakın ve onları ön plana çıkarın. Çok daha değerli oluyor. Anlaştık mı?